Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Doğu Türkistan'da neler yaşandı? Doğu Türkistan'daki anlık gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Köle emeği ürünler Avrupa'ya akıyor. İşgalci Çin rejimi çok sayıda ülke tarafından Doğu Türkistan'daki soykırım nedeniyle yaptırımlarla karşı karşıya kalmasına rağmen Doğu Türkistan'dan Avrupa ülkelerine zorunlu çalıştırma ürünlerini ihraç etmeye devam ediyor. Çin medyasında çıkan haberlere göre Doğu Türkistan'ın Korgas sınır kapısı başta olmak üzere farklı gümrük kapılarından Avrupa'ya giden tren sayısı kat be kat arttı. Çin Demiryolları Şirketi Xinjiang Şubesi aracılığıyla gündelik eşya, otomobil parçaları ve elektronik gibi köle işçilik ürünlerini içeren mal taşıma kapasitesi her yıl katlanarak ilerlerken sadece Temmuz ayında üç yüz yirmi beş tren seferi gerçekleştirildiği ifade ediliyor. Bilindiği üzere Çin rejiminin özel sektöre destek paketlerinin peşi sıra ihracatta yaşanan artışa ek olarak gümrük işlemlerinde getirilen çeşitli kolaylaştırıcı tedbirler Doğu Türkistan'dan Avrupa'ya yük transferlerini ve taşıma hacmini olağanüstü arttırdı. iki bin on üç yılında Korgas gümrüğünden Avrupa'ya giden tren sayısı on üç iken iki bin on altıda ise üç yüz yetmiş yedi olarak kaydediliyor. Fakat bu rakam iki bin yirmi ikiye gelindiğinde yedi yüzün üzerine çıkmıştı. Çin istatistik verilerine göre son on yılda Avrupa'ya giden yük treni sekiz bin olarak açıklanıyor. Bir kıyaslama yapıldığında ise ilk başlarda ayda bir sefer yapılan transferlerin gelinen noktada ise her gün Avrupa'ya üç tren yola çıkıyor. Gözlemciler Çin rejiminin Doğu Türkistan'dan gelen kaynakları tamamen kendi çıkarları için kullandığını, bu kaynakların asıl sahibi olan yerli halka hiçbir fayda sağlamadığını ve şu anda Doğu Türkistan'ın kaynaklarını ve zorunlu çalıştırma ürünlerinin ihracatını arttırarak genişlettiğini, Doğu Türkistan'da devam eden soykırımın yanı sıra bölge kaynaklarını sömüren işgalcilerin söz konusu trenleri Çin'e kaynak kaçırmada yol olarak kullandığını kaydetti. Orta Amerika'dan Çin'i sevindiren hamle. A B D'nin başını çektiği batılı ülkelerle Çin arasındaki teknolojik ve ticaret savaşı, yaptırımlar ve ek vergilerle ilerlemeye devam ederken Orta Amerika parlamentosundan Çin'i sevindiren bir hamle geldi.
Çin Uluslararası Radyo İstasyonu tarafından aktarılan habere göre Orta Amerika Parlamentosu'nda Tayvan bölgesindeki sözde Yasama Meclisi'nin parlamentodaki daimi gözlemciliğinin kaldırılması ve Çin Ulusal Halk Meclisi'nin parlamentodaki daimi gözlemciliğinin kabul edilmesine ilişkin bir kararın onaylandığı bildirildi. Orta Amerika Parlamentosu'nun söz konusu kararını takdirle karşıladıklarını dile getiren Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, dün Pekin'de düzenlenen olağan basın toplantısında bu kararın tek Çin politikasının dünya genelinde kabul edilen bir ilke ve engellenemez bir eğilim olduğunu yansıttığını ifade etti. Sözcü Wang, tek Çin politikası temelinde Orta Amerika Parlamentosu'yla dostluk ve işbirliği ilişkisini kurmaya hazır olduklarını da belirtti. A B D'den Çinli yetkililere Tibet yaptırımı. A B D Dışişleri Bakanlığı, Çin'in Tibet'te yerli etnik azınlığa mensup yaklaşık bir milyon çocuğun yatılı devlet okullarında zorla asimilasyona uğratıldığını belirterek Çinli yetkililere vize kısıtlaması uygulanacağını duyurdu. Dışişleri Bakanlığı'ndan konuya ilişkin yapılan yazılı açıklamada Çin'in söz konusu uygulamalarının Tibet'in dil, kültür ve dini geleneklerini yok etmeye amaçladığı savunuldu. Anadolu Haber Ajansı'nda yer alan habere göre Tibetli çocukların devlet okullarında asimilasyona maruz bırakıldığı belirtilen açıklamada müttefikler ve ortaklarımızla bu eğilimlere dikkat çekmeye ve şeffaflığı teşvik etmeye devam edeceğiz ifadelerine yer verildi. Açıklamada A B D Dışişleri Bakanlığı'nın çocukları asimilasyona zorlayan Çinli yetkililere vize kısıtlaması uygulama kararı alındığı bildirildi. Birleşmiş Milletler uzmanları Çin'in Tibet bölgesinde yerli etnik azınlığa mensup yaklaşık bir milyon çocuğun ailesinden ayrılarak devlete ait yatılı okullarda kültürel asimilasyona maruz bırakıldığını bildirmişti. Tibetli çocukların ortak dil olan Mandarin Çincesindeki zorunlu eğitime tabi tutuldukları, geleneksel dil ve kültürleriyle ilişki kuramadıklarına vurgu yapan uzmanlar, devlet okullarının eğitimde Tibet diline, tarihine ve kültürüne yeterince yer vermediğini kaydetmişti. Söz konusu politikaların Tibet halkının eğitim, dil ve kültürel hakları ile din ve inanç özgürlüğünü zedelediği, ayrımcılığın yasaklanması ilkesine aykırı olduğunu vurgulayan uzmanlar, Tibetli kimliğinin otoriter Çinli çoğunluğun kültürüne zorla asimilasyonuna yönelik olduğu görülen bu politikadan endişeliyiz değerlendirmesinde bulunmuştu.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.